Kardeşlerim, duyuruda buyuracağım. 50 ile 60-70 yaşında arasında olan kardeşlerim bol bol ilik kemik suyu kaynasın. Direncini artırsın. Yani hele de sigara içenler. Sigara içenlere bu virüs çok şey yapıyor, etkiliyor. Yani vücutta halsizlik, kırgınlık olduğu an hemen bu grip etkiler. Yaşları 50'den 60-70 yaşları, yani 45'ten al 60 70 80'e kadar giden kardeşlerim ne yapsın yapsın. Ortada salgın hastalıklar var. Önlem için bol bol sarımsaklı kemik suyu kaynasın, çorba yapsın, mercimek çorbası, ezigören çorbası işte bol bol içsin. İnan direncini artıracak. Kesinlikle ona virüs mürüs etkilemeyecek. Yani ilik kemik suyu. Kimse bunu içemeyebilir de, yani midesi kaldırmayabilir de, ama çorba yaparak içerse direncini artırır. Yani gücünü, kuvvetini artırır. Deneyin. Eğer dediğim gibi olmazsa ben Boğaz Köprüsü'nden kendimi aşağı atacağım. Bilinçli konuşuyorum. İçine bol sarımsak doğrayayım. Bol limonlu. İşkembe çorbası olur, paça olur. Veya ilk kasaplardan gidin kemik alın. Kemik kaynatın. Onun suyuyla çorba yapın. Yani direncinizi artırın. Özellikle bu sigara içenler. Sigara içenlere çok etkiler. Kadın olsun, erkeğ olsun. Yani sigara biliyorsun, yani belli bir yaştan sonra da halsizleştirir. Kanı kurudur, sulandırır. Çok bol bol işte kemik suyu çorbası içsin. Kan yapacak vişne suyu olur, nar suyu olur. Kırmızı tut pekmezleri var, ondan olur. Bunları içerse Allah'ın izniyle hiç virüs mürüs bunlara bir şey demez. Yani yediğimize içtiğimize çok dikkat edelim. Bu da gelip geçecek. Yani bu, ben bu kadar inançlıyım. Yani mümkün olduğu kadar yaşlı kardeşlerim bunlara şey yapsın.
Sen de yaşasın.
Benim yaşım 55. Normalde bende astım var. Hatta ciğerlerimde benim nodül var. Yani bronşit var, astım var. İşte ciğerimde nodül var. Bu şeyime göre beni çok yakalaması lazım. Onun için ben 2 günde bir çorbalarıma Habbanıma söylüyorum. İşte mercimek çorbası, işte tarhana çorbası, kemik suyuyla çorba yaptırıyorum. İçiyorum ve direncimi artırıyorum, gücümü artırıyorum. Yani önemli olan gücünüzü artırın. Hafif bir halsizlik hissettiğiniz an bu havanın kirliliği grip olarak size şey yapar, kapar. Özellikle yaşlılarda bu nefes darlığı olan, işte ne bileyim ben astımı olan bunlar tez kapar. Onun için bol bol kemik suyunu eksiltin yani için. Etten daha şifadır. Hakiki ilik kemiğini kasaplardan alın. Korkma, parasına sakınmayın. Gerçi kasaplar para almaz da rica edin. Kaynatın. Deneyin. Bak bunu deneyin. Eğer dediğim gibi çıkmıyorsa bana yazın. Telefon numaram 0535 645 30 23. Eğer dediğim gibi olmuyorsa ben gideceğim Boğaz Köprüsü'nden başlatacağım. Hadi hayırlı akşamlar. Yüce Rabbim hepimizin şifasını versin. Cenab-ı Allah'tan umut kesilmez. Yani her şeyi veren Rabbim. Hastalığı da veren o. Nefesi de veren o. Alan da o. Her şey onun takdiri. Ama biz bunları iyi kötü yaparsak bir nevi vücudumuzu, gücümüzü almış oluruz. Direncimizi almış oluruz. Etkilemez. Takdir Rabbimden. Rabbime emanet olun. Hakkınızı helal edin. Hayırlı akşamlar.
Şarjım.